Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ekim ayı içerisinde okuduğum kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Ekim ayında video atamadım fazla. Aslında çekmek istediğim tekli kitap videoları da vardı ama koşturmaca, yoğun iş temposu derken videolar kaldı. Ama Kasım ayı içerisinde haftada 2 video gelebilir. Takipte kalın. Ekim ayı içerisinde 5 tane kitap okumuşum. Bunların bir tanesi e-kitap üzerinden bir okumaydı. İlk defa bir kitabı e-kitap üzerinden okuyup bitirdim. Onunla ilgili deneyimlerimi de o kitaba gelince aktaracağım sizlere. Her zamanki gibi kronolojik olarak aktarıyorum. Hangi kitapla başladık, hangi kitapla devam ettik. Bu kitap aslında Eylül ayının sonunda başladığım bir kitaptı. 10 yıl 20 gün Karl Dönitz'in İkinci Dünya Savaşı anıları 1935 ve 1945 arasındaki Kastaş yayınlarından çıkmış 615 sayfalık bir kitap. Çevirisinde Fehmi Ardalı yapmış. Ekim ayının başlarında da bu kitabı bitirdim. Birkaç kişi yorum yazmıştı. Daha doğrusu soru sormuştu. Kitap hacimli, acaba okuması zor mu diye. Okuması zor değil ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Amiral'in, Karl Dönitz'in savaştaki tuttuğu günlüklerden ve bilgilerden oluşturmuş olduğu bir kitap diyebiliriz. Yani böyle hikaye vari bir anlatısı yok kitabın. Ama okuması da zor değil. Bunu da söyleyeyim. Karl Dönitz bir amiral ve İkinci Dünya Savaşı'nda aslında denizaltı denildiğinde akıllara gelen isimlerden diyebiliriz. Hem denizaltıların İkinci Dünya Savaşı'nda nasıl kullanıldığı, U-botlardan bahsediyorum bu arada. Hem onların gelişimini de görüyoruz ve kitap boyunca da bize işte kaç denizaltı battı, kaç gemiye zarar verdik gibi bilgiler mevcut. Daha fazlası da var tabii ki. Bu şekilde ilerleyen bir kitap. Askeri tarih merakları kesinlikle bence okusun. Çevirisi de güzeldi. Diğer bir kitabımız benim çok merak ettiğim fakat çok görmediğim insanlarda bir kitap. Ziya Şakir'in kaleme almış olduğu Gavur Memet romanı. Aslında Gavur Memet serisi var Ziya Şakir'in. Bazı kaynaklarda 12 kitap, bazı kaynaklarda 13 kitap diye okudum. Tam bilmiyorum yani 12 mi 13 mü. Her neyse, Kırmızı Horoz Meyhanesi kitabı bu da okumuş olduğum. Ne yazık ki bu Yalova Eşkıyaları diye bir romanın devamı niteliğindeymiş. Çünkü orada Gavur Mehmet'le Yalova Eşkıyaları karşılaşıyor falan. Bu kitabın başında onunla ilgili Bir pasaj da var. Bilseydim onu önce okurdum. Fakat arkasında ya da internette bu 12 kitabın sıralı şeklini göremedim. Bilen varsa yoruma aktarsın. Faydalı olur diğer merak edenlere. Gavur Mehmet Osmanlı döneminde yaşamış, Abdülhamit döneminde. Gerçek bir hafiye. Ziya Şakir tabi bunu kurgu şeklinde ele almış ve kitaplar yazmış. Osmanlı Polisiyesi adı altında. Gavur Mehmet böyle iyi eğitim almış bir hafiyeden ziyade halkın içinde ön plana çıkmış, cesur, korkusuz ve bir nevi güvenilir de bir sima. Onun Galata bölgesindeki işte suçlularla yaşadığı mücadeleler aktarılmış bu kitapta. Tedbirli kıyafet, yani böyle gizli bir şekilde suçluların arasına sızıp onları yakalamaya ya da yakalatmaya çalışıyor. Ve tabii ki de bir takım olaylar geliyor başına Gavur Mehmet'in. Hem meyhane kısımları olsun hem hastane, işte hapishane kısımları olsun, benim sevdiğim, keyifle okuduğum kitap. Dili zor değil bu arada. Basit bir dili var. 1949'da yazılmıştı galiba bu kitap. Öyle hatırlıyorum. Ama şunu da bir parantez olarak geçelim. Kitap böyle Agatha Christie'nin polisiyeleri gibi zekice kurgulanmış bir kitap değil. Daha basit bir kitap ama okurken keyifli, onu söyleyeyim. Hani bazı yerlerde mantık hataları da buldum. İşte Gavur Mehmet bir yere gidiyor. İnsanlar onu orada tanıyor. Daha sonra yine aynı insanlarla karşılaşıyor ve insanlar onu tanımıyor. Yani kıyafet değiştirdiği ya da farklı bir kişiliğe büründüğünden de bahsetmiyor kitapta. Böyle ufak tefek açıklıklar var ama hani ona dikkat etmeyiz, biz keyfi okuruz diyorsanız sizi bozmaz bu kitap. Ben sevdim. Bazı kitaplarını alıp okuyacağım. Devam edeceğim Gavur Mehmet'e. Serisine daha doğrusu. Hatta bu kitabı ayrı bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Biraz daha detaylı anlatabilirim. Benim sevdiğim bir kitaptı bu kitap. Üçüncü kitapla devam edelim. Mevki Uygarlığı. Amerikalı bir yazardı yanılmıyorsam. İthaki Yayınlarından çıkmış bir bilim kurgu. Omega adlı bir gezegen var. Dünyada suç işleyen bir 500 kişiydi galiba. Omega gezegenine gönderiliyor. Her dönem böyle 500-500 gönderiliyor. Orada numaralandırılmış. Biraz bana Squid Game havası verdi kitap. Belki dizi yapımcıları bundan hareketle bazı yerlerinden etkilenmiş olabilir. Tabii bunu bilmiyorum. Bir tahmin bu.
Bu karakterimiz de 402 numaralı karakter, kendisini Omega gezegeninde bulunuyor. Bir suç işlemiş. Yavaş yavaş oradaki hayata alışmaya çalışırken de hatıraları canlanıyor. Bir takım şeyleri hatırlıyorlar suçlular. Tabii dünyaya dönme istekleri de var. Ama Omega gezegeni de çok, nasıl diyeyim, garip bir yer. Orada suç işlediğinizde aslında olaylardan kurtuluyorsunuz. Çok böyle tersi bir durum. Suç işlemeyince başınıza işler geliyor. Böyle bir değişik bir kurgu oluşturmuş yazar. Ben çok beğendim. Okuması çok keyifliydi. Çevirmeni de söyleyeyim çünkü çeviri çok güzeldi. Mert Doğruer çevirmiş. Düzeltisi falan da çok iyiydi. Uzun zaman sonra böyle temiz çeviri okudum. Ben beğendim kitabı. Çok hoşuma gitti. Arkasında Ballard'ın da bir sözü var. Bilim kurgunun ortaya koyduğu en büyük komedyen diye. Ya komik veya mizahi yönü çok var mıydı? Ya var ama o kadar da değil. Ben kurguyu ve konuyu sevdim. Anlatımı da güzeldi yani. Böyle yorucu bir anlatım yok. Yazarın diğer kitapları da tercüme edilirse alıp okurum. Çünkü bu kitap hoşuma gitti. Bir sonraki kitabım aslında Ekim ayını bununla bitirdim. Bundan önce bir e-kitap okumuştum. Onu sona bırakayım. Bundan devam edelim. Jules Verne, artık beni tanıyanlar şaşırmayacaktır. 45. kitap olarak yayınladı Alfa bu kitabı. Ben daha önce Ay'a Yolculuğu okumamıştım. Bende başka baskıları vardı. Onlarda gravür yoktu. Ondan dolayı bunu bekledim. Bayağı da bekledim. Alfa yayınlarında biraz şey yaptım, yani mobbing yaptım. Hani basın şu kitabı, basın şu kitabı diye. Sonunda da geldi. İsmail Yarguz çevirmiş. Herhalde Fransızcadan çevirdi. Bununla beraber bir de Fransa Yolu kitabı çevrildi. Ben Ay'a Yolculuk'ta beklediğimi buldum. Ayrıca bu kitaba da video çekeceğim. Olağanüstü Yolculuklar serisi devam edecek. Jules Verne'den de 31. kitap oldu bu kitap. 253 sayfaydı galiba. Evet, 1849'da mıydı? Yok, 1869'da yazılmış bu kitap. Ve bu kitaptan 100 küsür yıl sonra Apollo 11 Ay'a gidiyor. Kitabın okumayanlar için şunu söyleyeyim. Hani isminden şey anlaşılabilir, işte Ay'a gidiyorlar, oradaki serüveni anlatılıyor gibi algılayabilirsiniz. Fakat ondan ziyade Ay'a gidilmeden önceki hesaplar, kitaplar, işte nasıl gidilecek, ne ile gidilecek, bir takım bilgilerle, bilim kurguyla baş başa olan bir kitap diyebiliriz buna. Ama Yani yorucu bir atmosferi yok bence. Ben beğendim yani kitabı. Üzerine bir inceleme de yazmayı planlıyorum. Uzunca bir inceleme. Film de var, 1902 yapımı, onu da izledim. Onları ayrı bir videoda anlatırım. Genel olarak Ay'a Yolculuk güzeldi. Gun Club üyelerinin öncü olduğu böyle bir Ay'a Yolculuk fikri gerçekten güzel. Gun Club üyeleri de, yani silah kulübü üyeleri de değişikti. Savaş gazileri, işte mühendisler, bazı elit tabakalar var kitapta. Onlar da garip geldi bana ama sevdim. Ayın etrafında yolculuk var. Ayın etrafında yolculuk muydu? Dünyanın etrafında yolculuk da olabilir. Ayın çevresinde seyahat de olabilir. Bir ikinci kitabı var bunun. Onu da bekliyorum. Umarım çevrilir. Çevrilince de hemen okurum. Diğer e-kitaba geçelim. Vampir kitabı İthaki Yayınlarından çıkmış. Bunu okudum e-kitap olarak. 64 sayfadan oluşuyor. Giriş falan çıkarttığımızda 50 sayfa falandır belki. 1819'da yazılmış. Çok eski bir dönem. Yani Jules Verne hayatta yok. Düşünün. Ben Dracula'yı çok beğenmiştim Bram Stoker'ın. Yani vampir anlatıları yani çok detaylı okumadım ama okuduklarımı da beğendim. Fakat Polidori'nin bu kitabında anlaşamadık. Anlatım bana çok dağınık geldi. Bazı yerler böyle zihnimde canlandırmakta zorlandım. İşte bir karakterimiz var, İngiliz. Onun arkadaşında bir takım değişiklikler meydana geliyor ve o da arkadaşını gözlemliyor böyle. Vampir mitinin doğduğu kitap diyebiliriz. Yani birçok yazar bu kitaptan ilham alarak eserlerini ortaya koymuş. Bu yadsınamaz bir gerçek ama anlatım benim hoşuma gitmedi. Hatta korku yazarı Mehmet Berk Yaltırık'la da konuştuk. Dedim abi bende mi bir sorun var? Yok dedi, senlik bir sorun değil dedi. O da hani katıldı benim görüşlerime. Carmilla var herhalde bir metin daha. Onu da okuyacağım. Bir metin daha söyledi Mehmet Berk Yaltırık. Stephen King'in Ruhlar Dükkanı mıydı? O aklımda öyle kalmış herhalde. O kitabında da vampir miti kullanılmış ve güzel kullanmış dedi King. Zaten King'i de çok seviyorum. Onu da ilerleyen zaman diliminde okuyacağım. Benim okumuş olduğum kitaplar bunlardı. Fikirlerim de böyle. Siz neler okudunuz Ekim ayı içerisinde? Sevdiğiniz, sevmediğiniz kitaplar nelerdi? Yazarsanız yorumlarda sohbete devam ederiz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.